Evet, bu kısımda da editörü açıyoruz. Konfigürasyonu isteyip istemediğimizi soruyor. Hayır diyoruz. Dosyalardan File kısmından New Application kuracağız. Application'a bir isim veriyoruz. Yeni uygulamamıza yani. Sonrasında da bu management'tan bunları görebiliyoruz. Oluşturduğumuz bütün aplikasyonları. Bunları gruplandırabiliyoruz, yeni ekleyebiliyoruz veya silebiliyoruz. Veya dosyanın nerede olacağını da değiştirebiliyoruz. Nereye kaydedileceğini. Engine Preferences var. Import ve export, içeri dışarı aktarmak. Engine tercihleri olarak burada da. Boş bir ekran görüyoruz burada. Çünkü henüz import etmedik. Burada bize aktif olana mı, yeni bir tane aplikasyona mı diye soruyor. Ve sonrasında da data kaybolur import edersek diye soruyor. Biz buradan bir IP adresi veriyoruz ve portunu da seçiyoruz. Accept dediğimizde bağlantı kuruyor bu engine ve editör arasında. Şimdi zaten Editor Preferences'a girdiğimiz zaman default localhost portunda 80 olduğunu görebiliyoruz. Bundan sonra cihaz ekleyebilecek duruma geliyoruz.